yapıyoruz. Yayıncılar olarak bütün yayıncılar hepsi tanıtımını en güzel bir şekilde yapıyor. PUBG üzerinden kazancını da sağlıyor. PUBG Mobile'da fıstık gibi para alıyor. Çark çevirme videosunu şu an bütün YouTuber'lar atmıştır abi. Bütün YouTuber'lar atmıştır. Ben atmadım. Niye atayım ki? Bana bir faydası yok PUBG Mobile'in. Sadece ben oynuyorum, yayınımı yapıyorum. Ha yayın, ondan yöne şey var. Ama bir şey oldu mu hemen şahbanı bas. Öbür taraftaki adam 50 kere şey yapsın. Ben adalet değil abi.
Öyle kolay değil ya, banlamazlar, inceleme yapmışlardır sadece.
Adam alsın abi, beni niye geri koyuyorsun diğer adamlardan ya? Beni bir oyun geriye koyman demek rank kasarken.
Ne bir oyunu bronza
Ben bu oyunu o yüzden sevmiyorum. Beni bir gün şey yapsın, bronza düşmezse zaten, düşerse de hiç adalet etmesinler. Bir gün bile beni burada banlasınlar, tamam mı?
rank
Önümdeki adam bana 50 puan fark atsın, ben bu oyunu delirtir adamı. Ben o yüzden rank kasmıyorum. Niye kasıp da kanser olayım ki abi, ban yedim şeyim. Aha banlıyorlarsa bunu banlasınlar. Benim neye umurumda? Tanıtım yapıyoruz diyorsun, sen bu oyundan ekmek yiyorsun. Biz ne dedik daha yeni arkadaşım? Ben yatırmadım. Ama o YouTuber'lar veya başka izleyici kim ya? Atıyorum şuradan gidin bir tane yayıncının, YouTuber'ın videosunu açın. Çark geldi, çark çeviriyoruz. Buna imrenip, bak imrenip net söylüyorum, kim sağlamasın abi, imrenip binlerce bir kişi yüzünden atıyorum ben açsam abi, yanlış anlamayın, 30 kişi şurada açsa 30 kişi benden özenip o çarkı açmış olacak. Atıyorum X YouTuber açtığında 1 milyon kişiden 500 bini UC yatırıp alsa bu biz PUBG'ye bizim şeyimiz abi. Kazancına kazantı katlatmamız demek. Adam ondan gaza geliyor. Adam yazıyor YouTube'a tek bir kutuda açtım diye. Tek kutuda M4 çıktı diye. Açıyorsun abi. Sen de imreniyorsun lan diyorum 20 liradan bir şey olmaz. 100 kişi 20 liradan ne yapıyor abi? Deli gibi para kazandırıyor. PUBG'nin geçim kaynağı abi şu an YouTuber'lar, yayıncılar. Ha tamam, oynanıyor mu? Oynanıyor. Bak biz kendim için demiyorum. Bütün YouTuber'lar için diyorum. O yüzden de hani ne bileyim UC şey abi benden 50 kere istiyorlar. Ben 13. sezondan bu yana bir Royal Pass çekiyorum. Bir de sponsorumuz olduğu Kodoshop sayesinde şey yapıyoruz. Ha onların da desteği çok bana. Ama benim sponsorluklarla şeyle değil, PUBG Mobile'in direkt kendileriyle isteyene istediği şekilde davranıyorlar. O ayrı bir dert zaten. Hiç kimse de bana Ersin abi ban yediyse de İnşallah hayırlısı olur. Hani haklıysa ki inşallah açılır. Haksızsa da zaten doğrusu yapılmıştır ki ben haklı olduğunu düşünüyorum Ersin abinin. Hayırlısı olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani üzücü bir durum. İsmail Bahadır aleykümselam. Abi ben diğer platformdan da görüyorum ya. Kimse yanlış anlamasın da. Bana bir aydır iki aydır mesaj atmayan adam ben buraya geçtim diye. Bana iki işi düştüğü o kadar belli oluyor ki. Selamünaleyküm kardeşim, senden bir ricam olacak. E abi bu zamana kadar neredeydin, yanlış anlama da gözünü sevdiğim.
Hani haksızsa haksız deyin bana ya. Yozgatlıyım kardeşim ben.
Enemies ahead!
Bana gel de haksızsın Emin de. Sol taraftaki evlerden oynayın abi. Bana hiç gelmiyor yayınlarıma, hiçbir şekilde destek vermemiş, benden bir ricada bulunuyor. Abi ya, kimse yanlış anlamasın da benden bir şey bulunma. Ben orada 4000, 8500 izlenirken burada 1600 izleniyorum diye gelip de bana bunu yapacaksan hiç yapma baba. Hiç gelme benim yanıma. Ben açık konuşmayı severim. Kimsenin arkasından da laf çevirmem. Söyleyeceğim varsa da büyük YouTuber küçük demem, hiçbirinden de çekinmem. Ne yapacak? Beni mi öldürecek? Beni mi bitirecek? Kimse beni bitiremez. Ben kendi yaptıklarımdan sorumluyum abi.
Mavide.
Kopunuz var mı?
Al al scope vereyim, gel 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 gel.
Oy ne